Evet çocuklar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Yine sizlerleyiz. Bugün sizinle çok güzel bir deney yapacağız. Çok güzel bir deney ama oldukça da ilginç bir deney çocuklar. Şimdiden hepinizin meraklandığını hissedebiliyorum. O zaman sizi daha fazla meraklandırmadan malzemelerimizi tanımaya geçelim. Bir adet derin bir borcamım var elimde. Borcamınız yoksa bu cezve de olabilir, derin bir kap da olabilir çocuklar. Ardından bir kavanoz su, rulo peçete ve bir su bardağına ihtiyacımız var çocuklar. Öncelikle suyumuzu kavanozumuza boşaltıyoruz. Ardından rulo peçetemizden iki yaprak kesiyoruz. Bunu iyice buruşturuyoruz çocuklar, iyice. Sonra su bardağımızın dibine yerleştiriyoruz. Şimdi bu bardağı ters çevirip suya daldıracağım çocuklar. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Bir üçe kadar sayalım içimizden. Bakalım ne olacak? Çocuklar, acaba peçeteye ne oldu? Çocuklar, peçetemiz ıslanmadı. Bunun sebebini bilen var mı? Eminim birçoğunuz merak ediyorsunuz. Çocuklar, bizim basınç diye bir kavramımız var. Basınç aslında güç demek. Biz su bardağını suya daldırdığımızda çocuklar, su belirli bir seviyeye kadar çıkabiliyor. Sonra önüne bir engel çıkıyor. O engel basınç. O engeli aşamadığı için peçetemiz ıslanmıyor. Evet çocuklar, bugünkü videomuz bu kadar.